Bu fotoğrafı bu halden böyle bir video haline nasıl getirebilirsiniz? Detayları bu videoda. Hepinize merhaba, ben Nezih Gözen. iki bin dokuz yılından bu yana içerik üreticisi olarak yer alıyorum. Bildiğim, gördüğüm ve öğrendiğim şeyleri bu kanalda sizler için anlatıyorum. Bu videomda da arkadaşlar bu tarz çekilmiş ürün görsellerini, sosyal medya görsellerini, fotoğraflarını nasıl ücretsiz bir yapay zeka aracıyla hareketlendirebiliriz, video haline getirebiliriz, tüm detaylarını anlatacağım. Bu videoyu çekmek için üçüncü denemem. İki seferde de maalesef mikrofondan kaynaklı problem yaşadım. Üçüncü denememde başarılı olup bu videoyu izliyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı, faydalı buluyorsanız da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu tarz yararlı bilgiler için de tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Gelin detaylara yavaş yavaş bakalım. Özellikle sosyal medya için içerik üretiyorsanız, fotoğraf çekiyorsanız, bir e-ticaret, Instagram satış hesabınız ya da Trendyol, Amazon, hepsi burada gibi pazar yerlerinde ürün fotoğrafları paylaşıyorsanız bu anlatacağım taktikle arkadaşlar farklı fotoğraflarınızı bir anda hareketli ve bambaşka hallere getirebilirsiniz. Mekandan, durumdan, yorumdan tamamen bağımsız. Bu fotoğraf üstünde de önce Photoshop'ta sonra da yapay zeka aracıyla hareketlendirme işlemleri gerçekleştireceğiz. Şimdi ben fotoğrafımı arkadaşlar Photoshop'un içerisinde açtım. İlk olarak buradaki görseli seçip arka planı değiştirmem gerekiyor. Bu işlemi de yapabilmek için arkadaşlar seç komutuna gelip özneye tıklayabilirsiniz ya da altta çıkan yapay zeka panelini kullanabilirsiniz. Bu alttaki panel sizde yoksa pencere kısmına gelip bağlantısal görev çubuğu seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Çubuk açıldıktan sonra alt kısımda arkadaşlar arka planı kaldır var. Bunu yapmıyoruz. Bizim amacımız arka planı kaldırmak değil. Yani bu fotoğrafı dekupe bir hale getirmek değil. Bizim amacımız özneyi seçip arka planı değiştirmek. Arka plan kaldır dersem şöyle hemen bir göstereyim ne işe yaradığını ve aradaki farkları da görmüş olun. Gördüğünüz gibi fotoğrafımızı dekupe etmiş oldu. kontrol Z ile geri geliyorum. Benim amacım arka planı komple değiştirmek. Onun için özne seçe geliyorum. Görselimi seçti. Daha sonra da arka planı tersine çevir. Daha doğrusu seçimi tersine çevire tıklıyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi sadece arka plan seçili. Bu işlemi de yaptıktan sonra üretken dolgu seçeneğine tıklıyorum. Açılan pencereye sarı çiçeklerin olduğu tarlalar yazıyorum. Böylece arka planı biraz evvel videodaki gördüğünüz gibi farklı bir hale getirmiş olacağım. Ama işimiz burada bitmeyecek. Bir tık daha işlemimiz var. Onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi farklı farklı versiyonlar türetti. Hangisi hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz.
Eğer buradaki yaptığı versiyonlar hoşunuza gitmezse arkadaşlar oluştur diyerek farklı versiyonlarını bir kere daha çalıştırabilirsiniz. Burada önemli olan hangisi sizin beğeninizi kazandı. O beğeniye göre de siz bu görseli video haline getirebileceksiniz. Bu görsel hoşuma gitti. Alt tuşuna basıp mouse'un tekerleğiyle biraz görselimden uzaklaşıyorum. Şu anki boyutu benim sosyal medyada bir Reels videosu paylaşacak formatta değil. Bunu dikey vaziyette bin seksene bin dokuz yüz yirmi haline getirirsem sosyal medyada Reels olarak, hatta pazar yerlerinde Trendyol, Pazarama ya da Hepsiburada gibi alanlarda ürünün video görseli olarak da kullanabilirim. Bunu yapmak için de yine sol taraftaki araç panelinden Crop'a tıklıyorum. Crop kısmından arkadaşlar dokuza on altıyı seçiyorum. Daha sonra alt tuşuna basarak şöyle görselimi boş kalan alanları dolduracak şekilde formatlıyorum. Crop aracıyla kesme yerine genişletme işlemi yapacağım. Buralar şu an siyah. Alt kısma gelip hiçbir şey yazmadan oluştura tıklıyorum. Bu alanların dolmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu alanlar dolmuş oldu. Farklı farklı versiyonları var. Şu hoşuma gitti. Hangisi hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz. Artık Reels videosu için de görselimiz hazır. Peki bunu ne yapacağız? Tabii ki kaydedeceğiz. Dosya, dışa aktar, web için kaydet eski. Dosya, dışa aktar, web için kaydet eski. Buradan geliyorum. Uzun kenara da şuradaki kilidi kaldırıp bin dokuz yüz yirmi yazacağım. Böylece bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olacak boyutum. Kaydet diyorum. Masa üstüne arkadaşlar sarı elbise nokta P S diyelim. Photoshop'ta düzenlediğimiz versiyon olduğu belli olsun. Tamam dedim. Kaydettim. Şimdi ikinci aşamaya geliyoruz. Video aşaması. Video için çok fazla alternatif olsa da arkadaşlar ben Kling A I'yi kullanıyorum. Hem ücretli hem ücretsiz versiyonu mevcut ama ücretsiz versiyonda da benim yaptığım birçok işlemi kolayca yapabilirsiniz. Ücretsiz olarak üye oluyorsunuz ve size belli bir tutarda kontör veriyor. Günlük dört beş tane siz yapay zeka ile ücretsiz görsel üretebiliyorsunuz. Bizim burada yapacağımız işlem A I video. A I videoda da yapacağımız işlem image to video, yani görselden video oluşturma. Görselden video oluşturmak istediğimiz görseli buraya yüklüyoruz. Üstüne tıklıyorum. Görselimi seçiyorum. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görselim buraya geldi. Buraya bir komut yazmam gerekiyor. Sadece walking, yani yürüme İngilizce olarak komutunu verdim. Ücretsiz versiyonda standart mod ve beş saniye seçenekleri karşınıza gelecek. Ücretli modda professional mod ve on saniye seçenekleri karşınıza gelecek. Günlük üç dört tane görsel yapacaksanız standart versiyon hayli hayli sizler için yeterli. Ama günde elli altmış tane ben bu tarz çalışma yapacağım diyorsanız o zaman profesyonel mod ve on saniye özelliğini kullanmanızı tavsiye ederim. Bu bir sponsorlu içerik değildir ama zorunlu olarak devletin getirdiği yükümlülükten dolayı içe-, e, ücretli içerik diye yazmak zorunda kaldım. Hani aklınızda bulunsun, bu Tüm işlemlerin, tüm uygulamaların kullandığım hepsinin parasını ben ödüyorum. Daha sonra da arkadaşlar buradan gelip Generate'e tıkladığım zaman Kling A I üstünden bu videonun en başında gördüğünüz hareketli fotoğrafımızı hareketli bir hale getirmiş olacağız. Bu anlattığım konuyla alakalı arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen alt kısma belirtmeyi unutmayın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa da kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.